Arkadaşlar bugün sizlerle soyguncu yapıyoruz. Önce şuradan istediğiniz bir kişiyi alıyorsunuz. Ben Apple alacağım. İstiyorsanız kafasındaki şeyi düşüreyim ben. Bak düştü bakın. Şimdi kıyafet giydireceğiz. Yani hırsız kıyafeti yüzünü kapatır. Bu kadar kapatır. Kafasına böyle bir şey giyinir. Ayakkabısı böyle olur. Böyle olur. Böyle olur. Sonra ben böyle biliyorum. Ha bir de korunması için bir çelik yelek giyin. Bir de bir tabanca alır eline. Şu tür bir tabanca alır. Şimdi bunu herkes yapabilirdi ama ben yine de dedim. Sağ eline mi vermeye çalışıyorum? Neyse. Hemen şöyle alalım silahı. Ters tutuyor. Taktırma. Neyse baştan yapayım ben. Geldim buraya kadar. Şimdi silahı vereceğim. Hızlı çekimde mi vereyim? Ne yapayım ama? Ha, şimdi düz tutuyor. İşte mesela bir market soyacak diyelim. Ve arkası diyor ki bak ve market çalışanı var. Ve onun yapacağını indirecek tehdit olarak. Böyle yapar. İndiremez ilk önce. Sonra indirir. Ama o zamana kadar öldürür. Soyguncu yapımını gösterdik. Hadi bay bay.